Şurada fotoğraf var. Aynı olmuş.
Mesleğini çok seviydi. Beş sene yaptı İstanbul'da. Bir sene olduydu Şırnak'a gideli. Bir sene de bir kere gördüm. Şey, Ankara'ya geldiğinde annen gör geldi, gelmiş bir gece yattı gittiydi. Bir sene de görmediydim.
Tabii darbe girişimi yapanlar, hain saldırı yapanların hepsinin ceza almasını da istiyorsun.
İnşallah. Ha, hani idam, ben idam hep karşıyım. Ha, onlar da cezasını çeksin orada. Ha, gerçekten acım dinmiyor. Hani onlara ceza veriliyor şimdi şu an için hani Allah razı olsun Cumhurbaşkanımız şeyi avukat falan da şey yaptı. Ama ben kendim tutmuştum avukatımı. İşte her şeyi yani yardımını şeyini her şeyini yaptı ama avukat da vereyim dedi. Ben avukatı tutmuştum. Cezalarını çekiyorlar ama o yetmiyor. Aslında elime verseler ben onlardan daha fazla edeceğim onlara. Ama işte ulaşamayın. Ulaşamadığın için ömür boyu orada acı çekerek. Ha, bir anda aslında idam şey onlar için kurtuluş. Ama böyle çekerek ölsünler. Onlar da evlat acısı nasıl orada görsünler. Bizleri nasıl yaktılarsa, nice anneler yandı. Onlar da yansınlar. Onun ailesi de aynı o şekilde bizim çektiğimiz acıları yaşasınlar. Başka da diyeceğim.
Kaç yaşındasın sen?
Benim elli yaşıma girdim.
elli yaşındasın.
Evet.
İyi olsun. Arkanda daha dört tane evladın var.
Evet. iki bin yedide eşimi kaybettim.
Başı sağ olsun.
Oğlum vardı, dostlar sağ olsun. O bana büyük destekti her şeyimde. Bilmiyorum yani o bana babasından falan çok destekti. Yani hep bilmiyorum annesini öyle bir yaşatacağım. Bunu biz cuma günü saat üçte konuştuk. Annesini öyle bir yaşatacağım ki aklın hayalin şaşacak dedi. Ama böyle yaşatacakmış. Bunu göreceğimişim.
Başı sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Cuma akşamı konuştum. Anne pazartesi günü üniversitem açıklayacak, sürpriz yapacağım sana dedi. Doktor olacaktı.
Cumartesi günü öğlen de haberini aldım. Yani yaralı dediler. Gitti amcaları ama vefat etmişti. Hastanede vefat etti. Şırnak'ta görevliydi.
Şimdi koruma görevi için İstanbul'daymış.
Evet, onun için gittiydi. Üniversiteye gireceği için istifa edecekti. Şey, doktorluğu kazanmıştı. Hani bir hafta izini vardı orada. Biraz arkadaşlar beş sene İstanbul'da yaptığı için arkadaşlarıyla oradaydı. Pazartesi günü döneceklerdi abisine, kardeşiyle birlikte. Darbe olunca arkadaşlarına yardıma gitti işte. O, o sabah vefat etti işte. Çatışma oldu Kısıtlı'da. Başka yerden gelmişlermiş işte, karakollar kurtarmışlarmıştı. Cumhurbaşkanımızın külliyesinin yanında tek arkadaşı kalmış. Yardım isteyince ona yardıma giderken şehit düştü işte. Acı, acısı hiç dinmiyor. Ben sadece isteyeyim onların ağır ceza alması, dışarı çıkmaması. Tek dileğim o. Yani bizim çektiğimiz acıyı onlar çekemez ama çeksinler isteyeyim. Başka da yani bir şey yapacağım bir şey yok. Vatan sağ olsun. Acısı çok büyük. Fotoğraflarına bakamayayım. Yanıma da götürdüm ama fotoğraflarına bakamayayım. Kıyafetleri falan şey duruyor hepsi de. Yani acısı gerçekten. Yani evlatlarım var ama onun yeri daha başkaydı. Bize baba gibiydi. Babası vefat edenden sonra kardeşlerine bakıyordu işte. Onlar okuduydu. Öyle işte. Acısı çok büyük. Allah kimseye yaşatmasın evlat acısını. Vatanımız için, milletimiz için onlar canını verdi. Bu da bir şey. Allah'tan gelene bir şey yapamayın. Eskişehir'de otururken böyle ağladıydım, uyumuşum. Ama Fatih gelmiş elimden tutuyor. Yanımda dikiliydi. Anneciğim ağlama yeter artık, ben ölmedim yaşayayım dedi. Onun için oğluma söz verdiğim için ağlamayayım. Resmen yanımda dikiliydi. Anne ben ölmedim, ben senin yanındayım hiç, her zaman, hiç korkma dedi. Söz vereyim oğlum ağlamayacağım dedim. Bir daha da ağlamadım.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sayın Valim, Sayın Muharip Hava Kuvveti ve Garnizon Komutanım.
استعينوا بالصبر والصلاة.
Ashabihi ecmaîn. Ya Rabbi, rahmetine, merhametine Gazi Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarının Bedir'den Malazgirt
Atış vaziyeti. Al. Şehit. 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 Esas duruş.